Hüseyin abi bir de ertesi gün duvak işi var galiba.
Evet.
O ne demek?
Saat on, on bir o aralarda
Oğlan evinde mi oluyor bu?
oğlan evinde oluyordu.
Evet.
Gelenekti bu. Eskiden beri böyle duvak yapılırmış. Ama şimdi öyle bir şey yok.
Ne yapılıyor orada?
Ha nedir?
Ne yapılıyor?
Gelin aynı şekilde süslenir,
Hı.
Bir eğlence. Yani.
meydana çıkardı. Komşular gelen ona kız tarafından gelirlerdi. İşte oğlan tarafından orada eğlenirlerdi. Bu sefer ut çalarlardı. Utla beraber eğlenirlerdi.
Evet, doğru.
Davul klarnet yok. Yok.
Yok, davul İnce.
Ha, ince saz oluyor. He, anladım.
Ondan sonra bazı yerlerde takı takılıyordu. Bazı yerlerde takılmıyordu.
Hı. Gene aynı konuklar mı geliyor?
İşte aynı konuklar.
Ama daha çok oğlan evinin etrafı.
Aynı. Oğlan tarafından az, kız tarafından çok olurdu gelen.
Öyle mi?
Tabii.
Ha.
Yani kızını görmeye gidiyorlar.
Ne, gelini göreceklerdi, hal hatır soracaklardı, ne var ne yok, nasılsın diyeceklerdi.
Ya bayağı eziyetliymiş eski düğünler Hüseyin abi. He. He.
Ya bizim aşağıda biz de gittik.
Tamam. Oo.
Öyleydi.
Peki
O da ilginç.
Ondan sonra işte saat iki buçuk, üç o civarlardan sonra dağılırdı.
Duvak'ta ceviz
Hı.
ceviz helvası dağılırdı, onu atladım bak.
He?
Ceviz helvası.
Ceviz helvası?
Ne zaman dağılıyor?
Ceviz helvası o eskiden Duvak'ta ceviz helvası dağılırdı.
Sen dağıttın mı?
Ha, onu bilmiyorum ben.
Fatma
Değil mi?
Yok.
yenge sen de de onu yapalım ya.
Dağıttın mı?
Bir şey yaptım da. Şeyi soracağım. Peki bu düğünlerde oynayanlar mesela bunlar özel adamlar mı?
Ha, oynayanlar,
Herkes mi oynardı?
ha şimdi
Şimdiki gibi Ankara'nın bağları falan yok. En çok hangi oyunlar oynanırdı mesela?
en çok hangi oyunlar vardı?
He.
Giresun karşılaması vardı.
Vardı o zaman. Evet.
Hoyda hoy vardı.
Hmm.
E, dik horon vardı.
Horon. Ha.
Horon, <coughs> Arabuşak oyunu vardı. Bu
Arabuşak.
Çifte tel.
Arabuşak oyununu rahmetli Mahmud amcayla rahmetli Kamil amca oynardı.
Evet.
Ama oynardı yani. Öyle şey yok, mübalağa yok.
Çifte telli.
Şimdi birbirlerine bakıp gülerlerdi. Şimdi bunlar önceden tertip edilmiş bir şey. Şimdi bu Arabuşak oyununda oynarken birisi tencerenin karasını elini sürer. O Mahmud Efendi ne güzel oynuyorsun dedi, böyle Arap gibi olurdu.
He. Yavaş yavaş boyanırlardı. He.
Bu sefer de Mahmud Efendi ağzını alırdı ayran ve yağı.
Onun müziğini hatırlıyor musun? Nasıl bir şeydi o?
Hatırlıyorum tabii. Kim?
Arabuşak oyunun müziği.
Arabuşak oyunu güzel bir oyun.
Müziği nasıldı mesela? Bir şey.
Söyleyeceğim.
He, tamam.
Ee, alırdı onu böyle oynarken oynarken böyle dönerdi. O da böyle ederdi üstüne de yukarıdan aşağıya yoğurt boyardı.
He. Oo. <laughs>
Ama hiç kimse bir şey söylemezdi.
Yok.
Çünkü oyunun şeyiydi o, oydu.
Bunu Mahmut amca ile Kamil Çavuş özel yapardı.
En iyisi onlardı. Başka tanımıyorum ben onu.
Ha. Onlardan başka bu mahallede oyuncu kim vardı?
Yok. Onlardan başka kim vardı?
Mesela Celal Buziye çok oynamazmış. Miktat Buziye oynamazmış.
Yok. Onlar bir şey bilmiyor. Rahmetli Ziya abi, Ali Rıza abi çok güzel oynarlar.
Ali Rıza abi.
Oo.
Ana.
Bu değil.
Ama aşağıki Ali Rıza abi.
Ergen. Ergen.
Ergen, ergen.
Ha Ergen. Ha.
Ergen bunlar değil.
Ha.
Bunda da oyun yok.
İbrahim abi, rahmetli İbrahim abi oynardı.
O ikinci kuşak zaten.
Ziya abi pek oyn yok, oynamaz.
Sonraki kuşak. Ha.
Oynamazdı. Gençlerden kim vardı? Dursun vardı. Bir de ben vardı.
Sen vardın. Sen vardın.
Başka yok.
Ve eskisinden
Ha. Ama oyuncu çok azmış ya.
Oyuncu çok azmış diyor.
Oyuncu azdı tabii ama bu
Evet.
Tarık'ın dedesi de var. Tarık'ın dedesi.
oynayanlar bir saat iki saat oynamazdı ki. Bir horon dik horon sürerdi bir
Zühtü amca
Onun babası.
saat.
Onun onun babası
Zühtü amca da oynar mıydı?
Kim?
galiba.
Zühtü amca.
Yok.
Karavuş'un.
Oynamadı.
Ben hiç görmedim.
Görme.
Babası babası. Karavuş'un.
Kara Hurşit oynardı diyor.
Kimin?
Zühtü'nün babası. Bu oynarmış eski.
Kimi?
Zühtü amcanın babası.
Hüsnü abi mi?
Dedesi.
Kara Hurşit diyor. Kara Hurşit.
Karavuş'un.
Karauşut. Karauşut'u ben hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Bilmiyorum.
Ha, bir... Ahmet amca oynar mıydı?
Hatırladın mı o oynamıyor.
Yok.
Allah Allah. Çok az ya.
Babam oynar. Ha, bu arada
He.
duvakta yapılıyordu kapı sabahı. Heh.
Hmm.
Bu arada oradan gel, kız tarafından gelen erkekler de geliyordu bazen ama herkes de değil.
Evet. Evet.
<clears throat> Düğünde kim aracılık yaptı? Sen öyle mi? Bizim kızı aldın.
Hmm. Hmm.
Batır ne eline geliyorsa adamı babam şişliyorlardı babam.
Oo.
Ulan beni hepsini kurtar işte filan. Ahmet Mehmet beni kurtar.
İşte Coş,
Büyük bir sini donatılırdı. Gelirdi verirlerdi.
Coşkunların Fatma'nın düğünde de Fatma'nın kayınpederine şey yaptılar. Çok su içirdiler. Adam içti, bir bardak, iki bardak, üç, çok eziyet ettiler adamcağıza.
Şimdi babamı yat, babamı yatırdılar yere.
Kırk demedi ya. He he.
Paçasından aşağıya döktüler suyu.
Bu iş.
Peki Hüseyin abi bir şey soracağım.
Ama şimdi kışın soğuk su, yazın sıcak su döküyorlar.
Hı. Of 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 of.
<laughs> İnsafsızlar.
Ama kık demez adamlar ya.
Gelenek.
He, sen
Yani
Kural öyle.
ne sor?
o ortamı biliyorlardı ya.
Senin şimdi bu anlattıkların hep Gürcü düğünlerde olanlar mı?
Gürcü düğünü.
Türk düğünü farklı oluyor.
Şimdi onlarınki farklıydı.
Onlarınki de gene kendilerine göre adetleri var. Ama Gürcü düğünleri bu şekilde oluyor.
Evet, onlar kendilerine göre adetleri vardı yani böyleydi.
Çok iyi. Çok teşekkürler. Vallahi güzel oluyor.
Arabuşak oyunu,
Onun müziğini bir mırıldansan böyle.
şimdi bunu kapat da bir şey yapayım.
Dur onu kapatırım. Ee, sen kendin şey yap. Sorun değil.
O Gürcü hor şey o.
O Gürcü onun. Boztepe'nin başında değil mi o?
He?
Benzer
He.
Ona benziyor yani,
benzerliği var.
He.
ona benziyor. İki böyle bu uşak halt etmiş, halt etmiş de halt etmiş, böyle oynuyorlardı. Ondan sonra ayakları birbirine geçirirlerdi.
He. Sen onun tamamını bir hatırlasan da ayrı bir çeksek.
O araba oyunu mu?
Dönerdi döner. He?
O araba, araba oyunu mu o?
E tabii ne diyor ya?
He.
Mesela Fatsa'da Kabak Dağı'nda gayış oyunu var.
Pa Palaska.
Kayış oyunu.
Vur, vur da vur.
Gay, gayda diyorlar, bilmem kaçlı gayda diyorlar.
Ha, öyle mi?
Palaskayla böyle arkaya diziliyorlar, kuyruk oluyorlar böyle. Değişik bir oyun. Orada şimdi yapıyorlar, otelde gecelerde yapıyorlar onu.
Hmm, öyle
Bir şey gaydı, otuz iki gaydı.
He. O iki kişi oynanıyor ama.
Yok, arka kuyruk oluyor böyle. En baştaki böyle sırayı bozanlara vuruyor.
Ben onu izledim de iki kişi oynuyor, etrafında
He, var internette
Ha, izlemedim.
şey oynayan
Hiç onu
videoları var.
oturanlar da var.
bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Hüseyin abi çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel oldu.
Rica ederim.
Ben bir de
Belki bu arada unuttuklarımız olabilir yani.
o önemli değil. İllaki olur da. Bir de şeyi merak ediyorum. Kadınların kına gecesi. Ki sen girmediğin için bilmiyorsun. Fatma yengeye soralım onları.
Kadınlar kına gecesine bizim hanımdan alır.
Bir öğreneceğim onu.
Yok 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 yok.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yok ben konuşamam.
Hadi.